Bugün de kötü geçecek. Peki bu sadece bir düşünce mi? Yoksa bir kehanet mi? Düşünceler zihninde başlar ama tüm gününü etkiler. Her duygu bir düşüncenin izini taşır. Yeterince iyi değilim. Kimse beni sevmiyor. Bunu yapamam. Bu cümleleri ne kadar tekrarlarsan o kadar gerçek gelir. Düşünceler nötr değildir. Onlar duyguların kıvılcımı, davranışlarının yönüdür. Ama güzel haber şu. Her düşünceyi sorgulayabilirsin. Kendine şu soruyu sor. Bu düşünce bana hizmet ediyor mu? Eğer etmiyorsa onu yeniden yazabilirsin. Düşüncelerimiz hayatımızın yönünü belirleyen en temel unsurlardan biridir. Bir insan neye inanırsa davranışları da o inanç doğrultusunda şekillenir. Olumlu düşünceler motivasyonumuzu ve özgüvenimizi artırırken, olumsuz düşüncelerse kaygı ve karamsarlığa yol açabilir. Bu nedenle zihnimizde oluşan düşüncelerin farkında olmak ve onları bilinçli şekilde yönetmek hem ruh sağlığımız hem de yaşam kalitemiz açısından büyük önem taşır. Bugün zihnine bir cümle yaz. Ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum.